Ayrılanlardan farkımız olsun, arama. Aradığın yerden kırılıyor söz, kelime pazarında düş kırıkları, kurşun yağıyor rahmet pazarına. Arama yitik bir dün kaybolmuş arzular, kim kimi arıyor körler yurdunda. Kırılan dal, kanayan yar, avazında ayaz bir yar. Düştükçe yükseliyor, yükseldikçe düşüyor mahrem duygular. Söylesene ey yar, heybende nen var? Sen böyle istedin diyor karanlıkta bir fısıltı. Sen böyle istedin. Anlamsız tedbirler basıyor en kanayan yarama. Çığlıklarla sarılan bu onulmaz yarayı, çığlıklarla çoğaltıyor yol arayan aklıma. Arama, seni aradıkça çoğalıyor içinde kefenlere sarılı sözler. Arama, kilitlensin diller. Şimdi söyle, isyan hangi tabutla kabre gider? Suskunluk hangi mezarda daha derbeder? Suya yazılmışken söylenmeyen kelimeler. Arama, sen aradıkça daha da çok vuruyor umuda bilenmiş bütün şiirler. Duy ki, duy ki çatırdıyor göğün yedi kat üstü. Kirleniyor ses, kirleniyor nefes. Altımızdan kayıyor toprak, üstümüz kirlendikçe kirleniyor. Nefes nefes, sözümüz közlendikçe kopsun artık koptuğu yerden ne varsa kopacak olan. Ağlasın üstelik nehirler, altı çizilmiş anlamlı sözler kanasın, kanasın el atına binmiş sahte gerçekler. Üstelik, üstelik ağlasın, bırak şimdiden öğrensin durgunluğu. İsyana dönen suskun, durgun şehirler.
Ah anne, bilsen genç kızların büyüyen dilleri mezar olacak. Perme perişan yüreklerin en sızlayan yerine. Hem de, hem de en sızlayan yerine. Çığlar yuvarlanacak, ağzı açık topraklar yutacak evlatlarını yine. Aşktan ölen hiçbir ölü uyanmayacak anne. Kopsun koptuğu yerden, kopsun koptuğu yerden kopacak olan ne varsa anne. Anne, yeniden doğur beni. Bir beşikte değil, bir dağ başında bırak. Koma beni, yapayalnız aşk acısıyla. Koma bu sarhoş şehirde beni, al götür dağ başında bir kurda bırak. Ah anne, bu kirletilmiş şehrin en kirlisi benim. Sevdim, aşktan değil de aşkı kaybetmekten korkar mı insan? Anne ben neyim? Korkusunu yenen her korkak zaferini kutladığı gün geride bir enkaz bırakacak. Küllerinden dirilecek bütün ölüler dönüp dönüp yüreğime vuracak. Anne bir dil, bir zehir, bir aşk, bir nehir, yıkansan boğulursun, sussan boğulur. Arama. Kopsun kopacak olan ne varsa inceldiği yerden değil de en güvendiği yerden. Sızlamasın sakın için, sızlamasın yüreğin. Ne varsa düne dair bırak anne. Anne bırak, gidenler hep benden gitsin. Ve sen ey mahur sevgili, yürü mağrur bilinmezine şimdi. Kan tutar da can tutmazmış bilirim. Bilirim yeryüzü cennetine körpe gelinler lazım. Gözleri kirlenmemiş kızların, doğsun, boğsun diye en körpe yiğitleri. Arama, sorma, bir suskunluk ol sende ağrıyan yanıma. Durma, kavuşmadan orada bütün ayrılanlardan, bütün ayrılanlardan biraz farkımız olsun. Sessiz kalışlarında sesin benle boğulsun. Her yana hüzün dolsun. Arama, adın ayrılık olsun.